Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Elemental Tycoon oynuyoruz. Dedim ki bir uzayı seçeyim. Böyle <laughs> böyle çıktı. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Hemen hızlı bir şekilde bunu yükseltip rebirth atacağız. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir petimi alalım. Petimiz uzaylı bir şey. Şimdi bugünkü amacım, öncelikle amacımı söyleyeyim size. Yunus LP'yi trollemek. Gel bakayım sen buraya.
Sen adamsan önce rebirth atarsın.
Atmayacağım ve tüm yeteneklerimle seni öldüreceğim. Şu an amacım bu.
Rebirth at.
Evet, tüm yeteneklerimizi aldık. Yukarı doğru çıkıyoruz. Sen nesin?
Doğa.
Doğa. Güzel. Hangisisin sen ya?
Direkt çatısı açık anlaşılıyor zaten. Yeşil bir şey.
Ha.
Kafama gel.
<laughs> Geldi mi? Gelmedi.
Kaçtım korkak. Adam kendine mi attı? Adam kendine attı.
Ne oldu ya?
Ama hani şey yapacaktın? Ha?
Ne?
Sıfırlayacaktı kendini. Bu adamlık mı şimdi?
Ne oldu oğlum sana? <laughs> Ne oldu öyle ya?
Ya kafa buluyor ben ne ya? Kafa buluyor ya.
Ne alakası var ya?
Bu ne?
Merhaba.
Ya benim bir yeteneğim var, ben anlamadım ne altı yarıyor. Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum harbiden?
Ha.
Ne kadar dandik bir yetenek ya.
Kaçtım. Hadi bakayım. <laughs> Bırakıyoruz. Rebirth at ya.
<laughs> Ne oldu?
Rebirth at.
<laughs>
7 canım var, öleceğim. Vallahi öleceğim, 7 canım.
Ne oldu ya? Ana karanlık bile geldi. Yalnız karanlık o benim ha.
Size kolay gelsin.
Karanlık kardeş o benim, o benim. Bir daha görmeyeyim seni buralarda. Sen ne yapıyorsun? Sen zaman mısın?
Ya zaman da geldi.
<laughs> Oğlum burada nasıl fight ya? <laughs> Oy çok zevkli şu an, çok eğleniyorum.
Bırakın beni. Ya para kasamıyorum.
Hop seni indirdim, tamam ben kaçar. Evet, şimdi... Efendim?
Para kasamıyorum.
Çok da umurumdaydı. <laughs> Şöyle yukarı çıkalım Yunus Devi'yi bugün trollüyoruz.
Oğlum git rebirth çek.
Tamam. Çekerim. Çatı güçlendirme aldık bu. Allah oğlum ne oldu? Ana oğlum ben aşağı düştüm.
Ya arkamdan karanlık geliyor. Ya gelsen ne olacak?
Gelsen ne olacak mı? Sen neredesin?
Öleceğim işte. <laughs> Öleceğim işte.
Ha, oğlum sen bir önce biraz para kas, tamam mı?
Kasamıyorum ki.
Ondan sonra bakacağız duruma.
Hava saldırısı atan karaktersiz kim?
Ondan sonra bakacağız duruma. 3,5 milyonu bunu aldık. Enerji tareti alalım. Evet şimdi. Senin üstü aç kapattı mı sen?
Yok.
Nasıl kapatmışsın?
Ya buz geldi ya. Bir buz eksikti, buz da geldi.
Buz değil oğlum, ben sana taretle sıkıyorum.
Adam mısın?
<laughs> Oha buraya nasıl geliyor oğlum? Ne oldu ya?
Seninki geliyor, benimki gelince niye şaşırıyorsun? He? Gidiş yolunu atmayı da bilmiyor.
Atıyorum işte kaçtır.
<laughs> Yo, can çalıyorum ben senden.
Yazık kafana ya. Hiç yakıştıramadım senin gibi beyefendiye. Hop bir anda yeniden doğum attık.
Enayi.
Yeter bu kadar Yunus. Oğlum şşt. Hayırdır sen bana atıyorsun uzaktan uzaktan. Ne olalım? Zehir olalım ya. Biraz zehirle.
Bence sen önce bir adam ol, ondan sonra bakarız.
Hayda ne diyorsun oğlum sen?
Ben diyeceğim dedim.
Sen dayak istiyorsun. Gel gel. Zehir kılıcıyla seni çökerteceğim şimdi. Dur önce bir hız alalım biraz hız. Burada yorumuz var.
He? He? Ne oldu? Ne oldu? Hoş muymuş?
Ama senin hiç hoş... Oğlum ne oluyor bu ne? Sen...
Dünyayı çektim kazara.
Hayır ama senin bu yetenek bile değil. Senin yeteneğin bile değil ki bu.
Evet. Gel bakayım. Hoppala, hadi görüşürüz enayi.
Ne oldu?
Hadi gel bakayım.
<laughs> İkimiz de öldük ama ne oldu ha? Ne oldu? Hayırdır yani sen?
Senin yüzünden öldük.
Ne alaka ben?
Kışkırtıp duruyorsun düşmanları.
Ben mi kışkırtıyorum ne? Alakam yok. Oğlum bu ne ya?
Evet. Evet.
Harbiden bir rahat bırakın kardeşim ya.
Dur bakayım şunu. Hayır. Uzak dur. Uzak dur. Ya hayır. Kaleciyi oynatıyor.
<laughs> Kaleci oynatıyor. Bu ne oğlum, ben rastgele yetenekler alıyorum şu an. Senden mi aldım bunları? Aa senin yeteneklerinmiş bunlar.
Ben de çalıyorum onları.
<laughs> Bu nasıl bir kaos?
Ya ne oluyor burada ya?
<laughs> Oğlum beni öldüremiyorsun lan. Bir de benim yeteneğim yok. Sadece yorum diye bir silah var bende.
Öl artık, gözünü seveyim.
<laughs>
Niye ölmüyorsun? Kaç canın var?
Vay kaçtım. Çıkamayacağım buradan. Ha, dur ben çıkıyorum. 240 canım var.
Kaç canın var?
240.
Aa, benim 160 canım var.
Ha ben canım fullledim ben. Yok fulllemiş miyim? Bakayım. Tabii sağlık bende 24. Şeyde Rebirth kısmında.
Maşallah.
Nasıl iyi yapmış mı ya?
Maşallah. Bakayım, puanları sıfırlamak 75 Robux. Of ya.
Şimdi yoruyu bir alayım şuradan silah, çünkü yoru aşırı iyiymiş kılıç olarak. Zehirli kurşun ve asit yağmurunu aldık. Şu an hiç fena gitmiyoruz. Şunu alalım bir 1500'e. 3000 paramız yok. 3000 olunca bir duvar bir de lazer kapı alalım. Yani hiçbir işe yaramayacak ama. Bak bir şey değil mi? Şu 2 dakika sonrakinde olayda... Oğlum ne oluyor la?
Biri benim evimin çatısına geldi.
Ama hocam bu hiç hoş değil ama ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Bak bir şey diyeyim mi? Ben harbiden... Hadi hadi hadi. İndirdim tamam, indirdim. Olur öyle, olur öyle. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu 3K'yı bırakıcıyı aldım tamam.
Ben şu an evimde rahat rahat hareket edemiyorum.
Ama senin ev çok ayrı bir seviye.
Yani benim kafamı vurdular.
Oğlum beni şu an bir çekiyor adam. Bir rahat bırakın ya. Asit yağmuru yağdırdık ama hiçbir işe yaramadı. Bak.
Aa, benim hayvanım periymiş.
Bu arada bu ortada durunca ne olduğunu biliyor musun?
Ekstra puan geliyor.
Oğlum öldü mü? Ne oluyor ya? Bir rahat bırakın. Allah için beni rahat bırakın. Ben evime gitmek istiyorum.
Yasak.
3K bir şey diyeyim mi? Acil bize şu şey, bana şu şey lazım çünkü para gelmiyor şu an. Fakiriz. Fakirleştik. Yokuz yani.
Kimin acaba?
Allah için bir rahat bırakın beni ya.
Burada sandık yok muydu ya?
Yok. Eskiden de o.
Ne demek eskiden oğlum, değiştirdiler Marta'yı. <laughs> Enayi.
La 7 canım var zaten. 7 canım var. 7 7.
Enayi olduğunu değiştirmez.
7 canım var. Adamın üstüne koşuyorum. Bana enayi diyor ya. Yazık kafana.
Enayi olduğunu değiştirmez. Her türlü enayiz. Şimdi sessiz sessiz benim yanıma geliyor bak. Bak. Nerede bu? Geliyor mu? Aa, gelmiyor, hayret.
Tercihim değilsin. Yani tercih meselesi diye bir şey var ya.
Allah Allah.
Tercihim değilsin şu an.
Küçük adama büyük laflar, ben söyleyeyim.
Gel ya, gel gel bir sen gel. Ana dur ha.
Ben niye geleyim? Sen her türlü daha güçlüsün.
Hayır. Ben mi daha güçlüyüm oğlum, benim yeteneğim yok.
Senin canın yüksek.
Olabilir.
Hop.
Sağ ol.
Ne? Başkasının yeteneklerini kullandın değil mi?
Hayır, sen beni çektin buraya.
Ben öyle bir şey yapmam ben.
Sen beni çek. Oğlum doğa yeteneğin beni çekti. Oğlum bu ne ya? Oğlum bir tane manyak var burada.
Evet. Buraya geliyor, bırakmıyor beni sabahtan beri. Hadi öl. Hadi.
Öldüm ya.
Hadi öl. Hadi.
Öldüm ya. İkinci kat ve dev mod açıldı. Güzel. Oradan gelen tüm parayı benim almam lazım. Kapışın siz köleler. Sonrasına bakacağız.
Şu an karanlık bana oynuyor. Benim oraya gitmem lazım hızlıca.
Ben şuradan yavaş... Oğlum bir şey değil mi? Çok hızlı iniyor ha.
Hadi bakalım. Her an çalabilirim onu.
Oğlum çok hızlı iniyor. Karanlık. Karanlık. Hoş, hoş işler yapmıyorsun karanlık. Harbiden hiç hoş işler değil bunlar karanlık bey ya.
Çok hızlı çalacağım onu bir an.
Karanlığı indirdim. Karanlığı indirdim.
Çok karanlığı mı indirdin? <laughs> Noob nerede?
Ha, karanlığı indirdim. Nerede?
Ha, yere yeni düştü. Hadi. Tamam. Birini çektim. Öldürme beni. Hop hop hop.
Para! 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 İnin oğlum buradan.
Hepsini aldım.
Ya hepsi insin. Burada olmayan herkes insin.
70.000 para çaldım gidiyorum.
Ya dalga mı geçiyorsun? Tüm parayı sen mi aldın ya? Oğlum bu zamanın yeteneği mi değişmiş? Adam hayvan gibi vuruyor.
O 70.000 param var. Fakirler.
Artık beni geçtin sanırım.
Oo, bu nasıl bir yetenek? Hareket hızı falan artıyor. Güzelmiş.
Ya zaman bir rahat bırak be kardeşim ya.
Kapının önünde şu an kendisi. Hop gel bakayım. Ay yanlış kere çektim. Hop. Bekle, kutsam bastım.
Zaman zaman yani.
Ha?
Oğlum iki yeteneğim var. İkisi de o kadar kötü ki şu an yani harbiden. Bir de öldüremiyorsunuz beni ya.
Bana mı sordun alırken?
Biraz biraz para kastık. Şöyle yukarı çıkalım. Şu ben de 510 süpersonik elemanı olmak istiyorum ya. Ben de 500 tane var ama daha.
Sen o haldeyken kaç canın var şu an?
Benim mi?
Evet.
Şu an peti de aldım. 410 canım var petle.
Oha, benim 280.
Tabi. O yüzden yanıma bir daha yaklaşma. İndiririm o kafanı. Ezerim senin kafana.
Diyorsun.
Öyle böyle ezmem yani, haberin olsun. Ya karanlık. Bir rahat bırak beni ya. Şu an var ya kaos karanlık sadece bende ha. Oğlum ne yapıyorsun ya? Öleceksin şimdi ha.
Hop. Yardım ediyorum karanlığa arada bir. <laughs> Çok eğleniyorum şu an, sizin savaşınızı izliyorum. İki tane enayi birbirine vuruyor. Yakala. <laughs> Yusuf şu an full focus oynuyor oyunu.
Şu an harbiden full fokusum da karanlık bana uzaktan bir şeyler attığı için çok yenişemiyoruz şu an. Tamam ben kaçtım. 60 canım kaldı. 35k param var. Şöyle yeni bir yetenek pedi istiyorum artık. Yeni yetenek istiyorum ya. Zehir akışı güzel. Bu ne? Aa bu güzel.
Karanlık senin base'e girdi.
Karanlık ne yapıyorsun dayı? Canımı fullledim karanlık. Ne yapacaksın? Karanlık. Öl.
Aa, burada zorbalamak için biri var.
Öl artık ya. Sonunda öldü ya. Biri mi var? Kim var?
Ateş. Zorbalıyorum şu an onu.
Sen ateşi nasıl zorbalarsın ya? Gel oğlum seni şimdi zorbalayacağım ben. Gel.
Hayır gelme. Hop. Hadi yakala. <laughs> Yakalarsın aynen. Hop kaçtı.
Zebani gibi bekliyorum kapında.
<laughs> Sabaha kadar beklersin.
Karanlık geldi ya. Lan manyak mısın oğlum ya? Geldi yine bu adam. Oğlum adam eleman bana çok takık şu an.
Hop. Hadi bakalım. Nerede? Burada mı? Öldürelim şunu hadi. Bekle. Al bakayım. Bayıldı. Ha, o senmişsin.
Oğlum ne oluyor? Ben bayıldım.
Dredon teknolojisini koyalım. Nerede o? Nerede o? Nerede?
Bilmiyorum ki şu an nerede. Ben kaçtım.
Ateş.
Ben kaçtım. Ben uzaklaştım buralardan. Benim biraz daha yeteneğe ihtiyacım var. Yoksa çok kötüyüz şu an. Şu an çok kötüyüz yoksa 55k.
Ben çok iyi durumdayım.
Büyük damlalık aldım 35k'ya, tamam biraz damlalığa ihtiyacımız var. Şöyle yapacağım şimdi, ben sıfırladım yetenekleri. Zehir akışı önce birinci sırada. Ya da dur, yoru birinci sırada. Şimdi yoru 1, zehir akışı 2. Çünkü kılıcı önemli. Şu ne? Şurada yetenek alacağız şimdi. Bu yeteneğe bakayım, bu ne? Aa!
Ne oldu? Ne oluyor?
Bu ne la? Oğlum bu sertleşme. Oğlum bunların yeteneği değişmiş bence. Böyle bir yetenek yoktu zehirde.
Hop. Kaçamadım mı?
Neredesin?
Şu an karanlıkla savaşıyorum.
Karanlık çok şey ya.
Çok böyle agresif oynuyor ama çok da korkak. Öldü. Ama şimdi senin yaptığın milletin hasarından faydalanmak yakışmaz.
Olabilir.
Ben topuk. <laughs> Yakalarsan gelirsin. <laughs> Aynen.
Aç kapıyı.
Hayır.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Hayır.
Kapıyı aç dedim sana.
Yasak.
Yağmur yağdırırım. Sana kapıyı aç dedim. Ateş ne yapıyorsun?
Çok mu yağdırır? Dur ya, ben şimdi şu yetenekleri bir sıralayayım, ben açacağım kapıyı sana. Şimdi önce kutsama basacağım, ondan sonra patlama basacağım, ondan sonra blok.
Bana doğa bastı bak. Bana buraya kadar attığına göre oğlum şu an harbiden bir iç savaş başlattın sen ya. Yani harbiden şu an sen bana bir iç savaş başlattın, bittin sen.
Hop.
Söyleyeyim sana.
Ben şu an çok iyi durumdayım. Neredesin bir göreyim sen, gel vs adamsın.
Gel.
Gel. Ne oldu? He? He? Bir sustun.
Ne sustum oğlum?
He?
Hiçbir şey yok bende şu an.
He, aynen hiçbir şey yok, bakıyorum da.
Sen böyle korkak korkak mı oynayacaksın tüm gün?
Hadi.
Harbiden sen çok korkak oynuyorsun ya. Yazık kafana.
He? He?
Ne oldu? Ne oldu?
He? Asıl sana ne oldu? He?
Sana ne oldu asıl ha? Ne oldu? Canın çok az.
He?
<laughs> Öyle.
Bilerek öldüm.
<laughs> Aynen. <laughs> Ne oldu diye diye öldü adam en sonunda. Daha benim asıl yeteneğimi de alamadım ben ha.
Bu ne? Doğanın kazabı.
Ya öyle yani.
Oo, bu güzelmiş. Dur. O zaman ben bunu 2'ye koyarım.
Bu neymiş bakalım? Zehir şeytan. Oha, işte bu. İşte bu.
Ne geldi çok merak ettim.
Sen var bak, yenemiyordun ya beni. Şu an imkan dahilinde değil, öyle söyleyeyim sana.
Hayatsız gibi oyun oynamış bir de yenemiyorsun diyor.
Ne alaka oğlum?
Bilemem artık.
Beni şu an hayatta yenemezsin.
Gel, neredesin?
Gel. Gel gerçekten bak, gel gel şuraya bak, gel adam akıllı biraz uzakta kal bak, vurma. Bak gel harbiden insanlar uzak bir yerde kapışalım gel. Tamam, burası iyi, tamam mı?
Dur o zaman bekle.
Ha.
Şunu yeni değiştirmem lazım. Tamam.
Değiştir. Oha, ne yaptın? Nasıl yaptın onu?
Neyi?
Nerenin yerini değiştirdin?
Aşağıdaki slotların.
O nasıl değişiyor işte?
Çantaya basıyorsun. Sonra kaydırıyorsun.
Oha oğlum, bunu yeni öğrendim ya. Ben her seferinde sıfırdan alıyorum. Neyse tamam. Hazır mısın?
3, 2, 1 bas. Bu ne oğlum? Taktiktir bu, senin fazın geçene kadar ben böyle kaçacağım.
Zaten sen geri kaçana kadar gelecek ki bu.
Hop. Al bakayım şunu. Al bakayım. Al bakayım. He? He? Nereye kaçıyorsun? Ya buraya.
<laughs> Nereye kaçıyor diyeyim, kendisi kaçıyor. Böyle bir şey, böyle bir adam olamaz ya.
Aha, hop kaçtım. Al bakayım şunu da. Hop hop hop. Hop böyle adamı mal ederler. Hadi kaç. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Ay, nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha?
Sana ne?
Nereye gidiyorsun ha?
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Kaçma.
Hop bak şu ağacın altına savaşalım gel.
Kaçma.
<laughs> Hayır uzak dur.
Kaçma.
Hayır.
Kaçmasana oğlum. Ne korkak adamsın ya. Aa, kafayı yiyeceğim ha. Uzun zamandır daha az korkak adam görmedim.
Hayır. Hayır. Hayır.
İn bakayım. <laughs> Hile mi yapıyorum?
<laughs> Ama hile yapıyor ya.
İmkanı yok.
Hile yapıyor.
Bak beni kimsenin yenmesi imkanı yok şu saatten sonra. Öyle söyleyeyim sana. Oha, 400k birikmiş. Çok temiz.
Karanlık nerede ya?
Ve son yeteneğimi de aldım. Köpüren zehirmiş yeteneğimizin adı, bu ne?
O son yetenek değil miydi?
Oo, oho.
Ben onu son yetenek zannediyorum.
Ben de öyle sanıyordum. Sen en üst katı mı açtın?
Yok ya, <laughs> ne alakası var? Ama geliyor. Abi bir dakika, ben fazımda değilim.
<laughs> Geldim.
Ben fazımda değilim. Ben insanım.
Aşağı düşmeyeyim lütfen. Ne oluyor oğlum sana? Bir anda şey.
Ben fazımda değilim. Bırak beni.
Neredesin sen?
Alt kata atladım.
Ha, boss geldi. Boss'unuz geldi. Halı, kilim.
Evet Yusuf Emre, aferin.
Aa, ölmüşsün ki sen. Yo, ölmedin.
Hayır. Hadi. Hadi görüşürüz.
Ya yetenek aldı bak. Ayıp ya.
Ezik.
Utanma da yok ya. Utanma da yok oğlum. Ayıp be.
Nasıl yendim ama?
VS nasıl yendin mi? VS atıyoruz şurada. Adam aldı şeyleri. Bana şey mi atıyorsun sen?
Yendim. Yendim, ağladın. Yok yendim tabii.
Yendin mi? Bu nasıl bir yenme bu tam olarak?
Ama ağlıyorsun.
Aynen. Yemez ki işte. Yemeyeceği için de böyle yapıyor işte. Yemez çünkü. Yemez.
Oh, nasıl da yendim seni.
İnanılmaz yendin ya. Nasıl yendin? Biraz böyle detaylı anlatır mısın? Hangi kombolar yaptın?
Sen böyle ağlayacak mısın?
Sen hangi combo yaptın ya, bir anlatsana.
Aret kombosu. Bilmezsin sen.
Ha, bilmez miyim?
<laughs> Yok. Attığı yere bak. Al. Benim boss'um çıkacak, hayır. Ya ne alaka, ben doğayım ya.
Benim boss'um çıkacak ne ya?
Hadi. Boss'um. Oha, boss uçtu. Oğlum gelme artık ya.
Ne oldu? Senin foto gitti.
Vallahi alt F4 çekerim.
Ne? Oho, bu ne ya?
Kaçtım, hadi görüşürüz enayi.
E boss nerede?
Bilmiyorum, beni ilgilendirmiyor.
Ay sen o evden çıkmayacaksın mı? <laughs> Gel, zebani geliyor oraya.
Ben çıkmıyorum bu evden, hadi.
Niye?
İnat değil mi? Çıkmayacağım bu evden.
Rebirth atıyor. <gasps> Oğlum senin nasıl bu kadar senin nasıl bu kadar paran var ya, benim yok.
Ezik.
Senin nasıl bu kadar paran var? Benim hala yok mesela.
Ağlıyorsun. Ya hayır. Hayır. Niye seçtim ben onu?
<laughs> Hadi bakalım. Tüm gün buradayız. Kamp kuruyoruz buraya. Çadır yana kurdum. Yana çadır kurdum.
Abi ben korkma buraya. Ay.
<laughs>
Ya.
Yana oğlum bir şey, sen bence şeye git bak, 288 canı var ha onun. Oğlum gitsene, niye buradasın lan, canı gidiyor. Bari bir şey kap.
Ya vurma ya. Hayır. Ya alayım lütfen, onu alayım. Alayım alayım alayım. Ya şerefsiz herif. Parayı almam lazım. Alayım. Ay. Ya bırak da azıcık para toplayayım şuradan ya. <laughs> Şu an çok eğleniyor. Yemin ediyorum çok eğleniyor ama bütün.
O kadar eğleniyorum ki.
Ama kanıtlayamam. Al şunu.
Kaçtın ya. Of kaçtın ya. Of. <laughs> Aynen kaçtın. Kaç K geldi?
<laughs> Videodan sonra söylerim ben sana para miktarını.
Pardon? Pardon?
Videodan sonra söylerim.
Niye?
Sinirlerim bozuk ondan.
Sinirim oğlum, ne yaptım ya? Hemen senin de sinirin bozuldu öyle.
Çıkacağım oyundan biraz. <laughs> Sen hala nasıl para kasamadın oğlum?
Zınk! Zınk! Kafana yedi bir tane ha?
Sen hala nasıl rebirth kasacak parayı elde edemedin?
Yok kardeşim, rebirth kasacak param benim.
Fakir.
Fakir mi? Ama sen kaşınıyorsun. Güvenliği kapattım, istiyorsan gel buraya.
Ne geleceğim, enayi miyim oğlum ben?
Ne geleceğim mi? Ayıp ya.
Gelmiyorum. Ben rebirth'ümü attım, benim oyunum bu kadar. Ben bitirdim oyunumu, haberin olsun yani.
Beni deli ediyorsun şu an. Beni çok sinirlendiriyorsun.
Ağlama, oyna.
<laughs> Bak kaçıyor bak.
Abi bir tane tutturamıyor enayi.
Bak nereye tutturamadın? Her seferinde can çalıyorum oradan. Geliyor şey.
Aynen. Bunu da çalsana.
<laughs> Neyi çalayım? <laughs> Taş atıyor bana.
Bunu da çal.
Tek yeteneğimi ne yapayım?
Taş atıyor bana. Çok iyi yetenek seçmişsin ya.
Taş atıyor. Oğlum bak acı çekiyorum, yemin ediyorum oyundan çıkarım bak.
Ya ne Allah Allah ya.
Ya 2 kill aldı orada ya.
<laughs>
Adaya geldi, öbür adamı da öldürdü.
Sen orada değil misin? Havalar nasıl?
Ya ben buradaki adamı dövüyorum şu an. Uzayı. Ya kilimi çaldı.
<laughs> Benim kaç kilim bak sağda bu arada kaç kilim? Senin 231 kilim var toplamda, benim 384. Ben senden daha iyiyim. Rebirth'ümü atıyorum. Attım ve neye verelim biliyor musun? Hız, yaşam çalmak iyi de hız çok iyi. Hıza veriyorum. Mis gibi oldu mis.